Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Bitcoin'e baktığımız zaman düne oranla bir miktar geri çekilme olduğunu görüyorsunuz. Ve bu geri çekilmenin de dün dolar endeksi üzerinden yaptığımız analiz doğrultusunda ilerlediğini düşünüyorum. Şimdi buradan dolar endeksine geçtiğimiz zaman dün sizlerle birlikte şunu konuşmuştuk. Buralarda bir saatlik bazdaki uyumsuzluktan dolayı yukarıya doğru bir hareket gelebileceğini ve bu hareket geldiğinde de bizim için en ciddi satış noktasının 92.800'ler olduğunu söylemiştim sizlere. Dün yukarıya doğru bir miktar hareket geldi arkadaşlar. Bunun etkisiyle Bitcoin'in bir miktar daha geri çekildiğini düşünüyorum ben. Ama tam olarak da beklediğimiz noktadan satış yedi diyebiliriz. Şimdi buradan satış yemesi Bitcoin adına ve diğer piyasalar adına, tüm piyasalar adına bence olumlu, sevindirici bir durum. Çünkü artık burada onaylı bir düşüş dalgası başlamış olabilir. Şimdi bu saatten sonra takip etmemiz gereken nokta şu olacak bence. Gördüğümüz en dip noktaların altında kapanışlar gelmesini bekleyeceğiz. Şu anda 4 saatlik baza baktığımız zaman gördüğümüz en dip noktanın altında fiyatlandığını görüyorsunuz. Burada kapanış yaptıkça bence bir düşüş dalgasının başlama ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Bu da arkadaşlar Bitcoin'in buralara tutunma ihtimalini güçlendirecek ve yukarı yönlü hareketlerin gelme ihtimalini arttıracak diye düşünüyorum. Dolar endeksine dediğim gibi dün yukarı yönlü bir hareket geldi. Hareket tam olarak beklediğimiz seviyeden 92.800'lerden satışını yedi ve şu anda bir düşüş dalgasına hazırlanıyor diye düşünüyorum. Bu saatten sonra takip etmemiz gereken nokta en dip seviyenin altında kapanışlar yapması olacak. Hem 1 saatlik bazda hem de 4 saatlik bazda şu anda durum bu şekilde diyebilirim. Kapanışlar yaptıkça kendisini ufaktan aşağıya doğru salacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunun takibi oldukça önemli. Şimdi buradan dominansa baktığımız zaman da dominansı da hatırlarsanız 1 saatlik bazda ve 4 saatlik bazda durumun altcoin'ler lehine olduğunu söylemiştim sizlere. Ve en dip noktanın altında kapanış yaptıkça da kendisini ufaktan aşağıya doğru salmaya başladı. Burada bizim için en ciddi destek noktası haftalıkta bence RSI 70.000 noktası olacak arkadaşlar. Muhtemelen bir tepki gelirse buralardan gelir diye düşünüyorum. Zaten bu nokta geldiğinde de muhtemelen haftalıkta bir ikili tepe oluşacak diye düşünüyorum arkadaşlar dominans verisinde. Buradan Bitcoin'e geçtiğimiz zaman da arkadaşlar Bitcoin'in 4 saatlik bazdaki görüntüsü şu anda burada bir doji gelme ihtimali var. Buradaki mumun kapanışı da saat 7'de gelecek. Şu anda saat 6.30'u gösteriyor arkadaşlar. Buradaki kapanış saat 7'de gelecek.
Saat 7'deki buradaki kapanışla birlikte bir doji gelirse ve dolar endeksinde de 4 saatlikte gördüğümüz en dip noktanın şurada yaklaşık olarak 92.600'ler diyebilirim. Altında kapanış yapmamızla birlikte bir miktar daha geri çekilme bekliyorum. Bununla birlikte de burada bir Bitcoin'de doji ardından yukarı doğru bir hareket gelme ihtimali şu an için bir tık kuvvetli gözüküyor arkadaşlar. Şimdilik piyasada gördüklerim ve izlediklerim bu şekilde arkadaşlar. Son olarak da bir Ethereum'a değerlendirmek istiyorum. Ethereum'la alakalı günlük bazda görüntü ne kadar burada RSI uyumsuzlukları olsa bile açıkçası içimden geçen AT noktasının gelmesi diyebilirim. Çünkü şu anda baktığımız zaman buradaki şu derinliğin, çanağın arkadaşlar boyun noktasını kırdık ve burada yatay bir seyir başladı. Burada sert ani bir hareketle şuradaki derinliği yukarı doğru fiyatlayıp AT noktasının gelme ihtimali düşme ihtimaline göre bir tık daha yüksek bana göre arkadaşlar. Malum zaten Total 2 verisinin de gitmesi gereken bir miktarda yol var buradaki derinliğin fiyatlanması adına. O yüzden bunun gerçekleşme ihtimalini bir tık daha yüksek buluyorum. Bugünlük takip edilmesi gereken en önemli nokta dolar endeksinde verdiğim seviyeler arkadaşlar. Ve saat 7'de gelecek olan kapanışlar da oldukça önemli. Şimdilik piyasada gördüklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese bol kazançlar.